Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Size şöyle güzel bir andan başlangıç yapmak istedim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri bu videoda Siirt'e götürüyorum arkadaşlar. Şu an ikinci günümdeyim. Dün Ankara'dan Kurtalan Ekspresi'ne binerek bir yolculuğa çıktım. Gerçekten yolculuk nasıl geçecek, nasıl ilerleyecek ben de <laughs> bilmiyorum. Çok plansız bir gezi oldu ama plansız olması zaten keyifli ve güzel olan taraf bence. Birlikte bu videoda göreceğiz acaba neler olacak, kimlerle karşılaşacağım ve ne yaşayacağım merak ediyorum. Şimdiden arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin vereceğiniz destekler bir sonraki videolarım için beni motive edecek. Tekrardan Hayat Bu İşte'ye hoş geldiniz. Yalnız şu an çok iyi başlangıç yaptık.
Bu çok güzel.
Evet, şimdi başka bir tarafa doğru geçiyoruz artık. Çöl diyoruz, onlar çay diye anlıyorlar. 19 numara burası mı?
Ha, ileride ileride.
Ha, ben de sizi takip ettim. Nere? 19 daha aşağısı. Pardon. Burasıymış. Tamam, siz şey yapın.
Sen şöyle geç.
Tamamdır. Evet. Hoş geldik. Evet. Bu benim Kurtalan Ekspresi ile ilk yolculuğum olacak. Şu anda bence hava da güzel, gün de güzel. Bilmiyorum, dilerim çok güzel bir gezi olur benim için. Hep birlikte zaten izliyor olacağız. Wow, gidiyoruz şu anda.
Geçin siz. Evet, video çekiyorum.
Evet, bilet kontrol, biletleri kontrol edeceğiz.
Bilet kontrol yapalım arkadaşlar. Bakalım başka kimler var.
Geçeceğim misin? Evet.
Neyse, insanları çok rahatsız etmeyeyim. Şimdi bilet kontrol yapılsın. Bir odada önce bir dinleneyim. Sonra odayı yerleştirmeye başlayacağım. Güzel bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım bu yolculuğun bana hediyesi ne olacak? Merak ediyorum gerçekten. Gerçekten çok güzel manzaralar bekliyor. Olabildiğince sizlere göstermeye ve bu anı canlı bir şekilde yaşatmaya çalışacağım. Belki de 2024 yılının en güzel yolculuğunu bu videomdan esinlenerek yapabilirsiniz. Yani sadece 2 günlük için bu kadar bir valiz getirdiysem arkadaşlar, bu odayı gerçekten iyi bir hale getirmem lazım. Çünkü neredeyse 1,5 gün burada vakit geçireceğim. Batman'dan döneceğim uçakla.
Ha, uçak.
Hı hı.
Tamam. Ben sana bir pike vereceğim biraz sonra.
Tamamdır. Tamam.
Bu vagonun görevlisi benim. Ne kadar beraberiz.
Geldi mi bizimkiler?
Şeyi açarsın.
Hı hı.
Bunda yastık yüzü var, çarşaf var, pike var. Bak şöyle çekip açılıyor zaten.
Tamam. Tamamdır. Şunu
Tamam. Hadi iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Telefonum bir de.
Altından telefon. Şu anda trenimiz harekete geçti. Ankara'dayız. Yaklaşık bir 10 dakika oldu arkadaşlar. Buyurun. <laughs> Abi, her gören kameradan kaçıyor şu anda. Daha odayı yerleştirmedim. Bir şeyleri falan veriyorlardı. Bunların verilmesini bekledim. Bu kuşette tek kişi kalacağım. Yani bilmiyorum başka birisi gelir mi ama internetten bilet alırken burası da boştu. Şimdi şöyle çarşafları açalım. Ben yanımda örtü ve çarşaf getirdim. Şimdi bunları bir açalım arkadaşlar. <laughs> Önce bir trende burayı bir güzelleştirmek istiyorum. Çünkü bence tren yolculuğunun en güzel taraflarından bir tanesi de bu. İçinde bulunduğunuz odayı biraz böyle süslemek. Ben de bunlara çok özeniyorum açıkçası. Yani bu zamana kadar çokça tren yolculuğu yapmış birisi <laughs> olarak gittiğim her tren yolculuklarında bulunduğum vagonu süslüyorum. Şimdi bakalım.
Elimizde ne var? Şöyle bir pike veriyorlar. Gayet iyi. Üşüme gibi bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Gece o kadar soğuk olmuyor çünkü burada klimalar yanıyor şu anda. Bir tane yastık örtüsü var. Bir tane çarşaf var. Koltuğun üzerine sererek kullanacağım. Bunların üzerinde yatmayacağım. Bir de abi bana şöyle bir yastık verdi ama tabii kendi çarşafınızı, kendi yastığınızı getirmekte fayda var. Açıkçası hangi tarafta kalsam onu bir bilemedim. Şurada daha iyi gibi geliyor. Sanki şu bulunduğumuz yer daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, şu an kamerayı bir yere kurmam lazım. Önce bir çarşafı, yatacağım yeri bir hazırlamam lazım. Biraz uyuyacağım, sonra odayı süslemeye başlayacağım. Trende de yemek veriliyor diye düşünüyorum. Yani akşama doğru birlikte gideriz. Yanımda yiyecek bir şeyler var. O konuda sıkıntı yaşamam. Ama işte sonuçta 1,5 gün yol gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani sürekli canınız bir şey yemek isteyecek. Evet. Güzel. Şu anda bu kuşetin içinde 4 tane yatak var. 4 kişiyiz. Yani 4 kişilik daha doğrusu. Bakın size şöyle göstereyim. Bu üstteki yataklar açılıyor. Bununla birlikte şu aşağıdakiler var. Kamerayı ters çevirmediğim için görünmüyor tabii ki. Bununla birlikte şurası var. Burayı hem oturabilirsiniz hem de şöyle çektiğiniz zaman yatağa dönüşüyor. Bakın göstereyim. Burası örtülü kuşetli olan vagon. İlk defa gelecek olanlar şöyle 4 kişilik. 4 tane yatak var. Gayet iyi. Odalarda şöyle priz, klima, ışık. Burayı geçtikten sonra da arkada ne var? Yataklı vagon var. Yani son vagondayız. Ama şu kapıları açmaktan gerçekten kolum ağrıdı. Dur biraz dışarı bakalım. Dışarıda da yavaş yavaş manzaralara açılıyoruz. Bütün detaylarını size anlatacağım, merak etmeyin. Sadece 2 günlüğüne Siirt'e gidiyorum ama 15 günlük eşyam var şu anda. Sonuçta neredeyse 2-3 yıldır tren yolculuğuna çıkmamıştım. Yani bugünü tamamen kendime ayırmak istiyorum. Biraz böyle kafa dinlemek istiyorum. Ay. Ben yanımda şöyle bir tane örtü aldım. Yani hem biraz daha odayı güzelleştirecek hem de böyle renkli bir örtü. Bunu sereceğim. Yani şu an bunu sermeye çalışacağım. Neyse ki yastık örtüsü temiz.
Günaydın herkese. Saat 3 olmuş. Şöyle bir 2-3 saat uyumuşum, gerçekten iyi geldi. <laughs> Fark ettiyseniz yani göz altlarım da rahatlamış. Şimdi neredeyiz? Bence Kayseri taraflarına yaklaştık. Şu an henüz acıkmadım. Bu arada Ankara'dan bir tane simit aldım. İlk defa böyle bir simit yiyorum. Gerçekten çok beğendim. Yani aslında çok sert gibi görünüyor ama değil. Varsa arkadaşlarımla gitmek istiyorum. Tek başınıza gitmek gerçekten çok keyifli. Yani kendi yaptığınız yolculuğun yeri de ayrı oluyor ama bir kez tek başıma gitmiştim. Siirt'i de tamamladım arkadaşlar. Yani hem Doğu Ekspresi'ne hem Van Gölü Ekspresi hem de Kurtalan Ekspresi denemiş oldum şu anda. Yani gerçekten Türkiye'deki en uzun rotalara tek başıma gitmiş bulundum. Bunlar da dün tesadüfen elime geldi bu arada. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Kar taneleri. Nevi yılbaşı kutlaması gibi olacak şu an. Evet arkadaşlar, şu anda güzelce odayı toparladım ve temizledim. Bakın odaya. İşte bütün bu yorgunluk şu ana değer. Bu arada yanıma bu kitabı aldım. Şimdi biraz treni dolaşmaya çıkalım. Yani hiç ses falan duymuyorum. Herkes büyük olasılıkla uyudu arkadaşlar. Yağıyor. Ama perdeyi niye çekmedik? Perdeyi çekelim de. Evet, şimdi yemek vagonuna doğru gidiyoruz. Sıcak su almam lazım. Ay, açılmıyor. Ne kadar yapıyor? Ay, üstünüze dökmeyeyim.
Aman dikkat et. Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun. Sağ olun, teşekkürler. Manzaraya bakın. Kapı açık kalsın. Çayımızı içelim.
%100 kafa dinleyebileceğiniz bir yolculuk. Oh, yani bayağı. Şimdi Sivas'a geldik arkadaşlar. Burada kuzenimle görüşeceğim. <laughs> Yani Sivas'taki 5 dakikalık molamız arıza sebebiyle neredeyse bir yarım saati buldu ve ben de kuzenlerimle görüşebildim. <laughs> Hadi hoşça kalın. Evet. Ben şimdi kahvaltımı hazırladım. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Şu anda gerçekten uzun zamandır yapmadığım kadar keyifli bir an yaşıyorum. Demek ki böyle bir yola çıkmak gerekiyormuş. Onu heyecanla bayağı henüz daha yoldayım bu arada. İşte böyle garip sesler <laughs> falan geliyor arada. Şu anda çok güzel bir kahvaltı yapıyorum. Gerçi günümüzdeyiz. Neredeyse bir 3-4 saat uzayacak görünüyor. Çünkü Sivas'ta bayağı bir kaldık biz. Ve şu an oda sıcacık. Gerçekten trende en memnun kaldığım noktaları paylaşayım size. Şimdi çarşaflar tamam, yastık falan idare eder, temizler, sıkıntı yok. Tuvalette sıcak su var, o çok iyi. Hatta kaynar su akıyor. Bir zaman sonra elinizi bile <laughs> vuramıyorsunuz. Burası da ilginçti. Odanın içi gerçekten çok sıcak. Sıcacık yani. Dışarının buz gibi olduğunu hissediyorsunuz ama odanın içi bayağı güzel. Ben de güzel bir kahvaltı yaptım. Yani şu an gayet iyiyim, keyifliyim. Sanırım bir 7 saatimiz vardır. Şu anda saat 11. 7-8 saatimiz var arkadaşlar. Olabildiğince trenin içinde vakit geçirmeye çalışacağım. Ama şunu söyleyebilirim sizlere. Hani illa bir yere gitmenize gerek yok. Sadece yani hafta sonu için bile trenle bir yere gidip gelmeli bir şey ayarlarsanız bile gerçekten çok keyifli. Yani ben tek başıma bile bu kadar eğlendiysem eminim arkadaşlarımla geldiğim zaman yani hiç düşünemiyorum. Çok eğlenceli olur. Ama tek başına da tabii bir ihtiyaç duyuyor insan yani. Şu an tamamen nötrlenmiş bir haldeyim.
İşte herkese, isteyen herkes dilerim kısa bir zamanda gider. Bakın şöyle göstereyim. <sighs> Aslında fotoğraf da çekmek istiyorum bir taraftan. Şöyle bir bakalım arada. Boşluklar var mı? Kimler var? Bir tane dayı dolaşıyor. O bitmeyecek belli ki. Ben size biletler hakkında da birkaç bilgi vereyim. Eğer Güney Ekspresi ile seyahat ediyorsanız, yani Kurtalan ya da Van'a gitmek istiyorsanız buralarda daha kolay biletler bulabilirsiniz. Sadece artık sezon açıldığı için, yani kışın gelmesiyle birlikte Doğu Ekspresi'nde biraz böyle bilet bulma sıkıntısı oluyor. Onun için de minik bir tavsiye vereyim gidecek olanlara. Gideceğiniz tarihten bir gün önce arkadaşlar EBIS'i kontrol ederseniz son anda açılan örtülü kuşetli bir vagonlar var. Orada yer bulabilirsiniz hızlıca. Çünkü bir hafta öncesine baktığınızda belki o tarihte görünmeyebilir, onu söyleyeyim. En son Kars'ta yolculuğa çıktığımda şöyle bir açılış yapmıştım arkadaşlar. Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir, demiş Tolstoy.
Cumhuriyeti Devletleri
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Anadolu'nun en güzel şehrini gezeceğiz.
Ben seviyorum. Ben Avrupa'yı çok gezdim, burayı ülke.
Ve şu an düşündüğümde o duygularımı gerçekten özlediğimi ve şu an tekrar hatırladığımı fark ettim. Son saatlerimizi geçiriyoruz artık. Biraz yoruldum galiba. Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bu arada sizlerden bir ricam olacak. Uykum geldi artık. Son saatlerdeyiz arkadaşlar. Yani nasıl bittiğini hiç anlamadım. Bu saati trende geçirdim ve yani hiç sıkılmaya vaktim bile olmadı. Nasıl bitti, hangi ara bitti hiç anlamadım yani. Şu anda neredeyse sonuna geldik tren yolculuğunun. Evet arkadaşlar. Her güzel şey gibi bu yolculuğun da sonuna geldik. Artık burayı toplamam gerekiyor. Yazarım.
Yapraklar hazırım, ey özgürlük. Son anda yakaladım arkadaşlar. Bu da ikili yataklar bakın. Güzelmiş ama. Şöyle masası var. Şurada askılar, ayna. Başka tezgahımız var burada. Of, gün batımı. Yani normalde trenin 3'te Siirt'te olması gerekirken şu an saat 6'ya geliyor. Yani belki 6'yı birazcık geçebilir. Anca varacağız. Şimdi şöyle, ben birçok gezilerimde olabildiğince yolu kendisine bırakıyorum. Yola bırakıyorum aslında. Çok fazla tek kişilik bir plan yapmıyorum. Çünkü ben bir yere gittiğimde mutlaka birileriyle tanışmaktan zevk alıyorum. Yani gittiğim zaman birileriyle tanışmam gerekiyor. O zaman o gezi benim için anlamlı geçiyor. Yoksa sadece turistik yerler, gezilecek yerlere kalırsak inanın tek başınıza o kadar keyif alamıyorsunuz. O yol o kadar güzel geçmiyor. Ve arkadaşlar bütün bu Siirt gezimde de 3 şey var içimde geçen, o yaşamak istediğim. Sıcak bir çay eşliğinde güzel sohbetler etmek istiyorum. Bununla birlikte çocuklarla vakit geçirmek istiyorum. Yani Siirt'teki insanlarla vakit geçirmek, bağ kurmak istiyorum. Ve gerçekten güzel bir yemek yemek istiyorum. Hadi kolay gelsin abi, sana da iyi akşamlar.
Kurtalan'a geldim de. Kurtalan gerçekten çok küçük bir yer. Evet.
Kurtalan'ın yakınlarına gelmiştim ben. Siirt'e girmemiştim, evet.
Geldim mi? Abi Siirt'tesin. Eskiden bir saatte 40 dakikadaydı. Daha böyle şeydi, böyle çok viraj yeri vardı. Şimdi dümdüz.
Yeni yol mu yapıldı?
Dümdüz.
Peki şey nasıl ulaşım burada? Yani Kurtalan'dan nasıl geçiyor insanlar Siirt'e? Dolmuş, otobüs her saat oluyor mu?
Yok, her yarım saat. Her yarım saatte bir saatte var.
Ha. Ama akşam bulamazsın falan dediler.
Yok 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 yok. Kim sana dedi onu?
Trendekiler?
Ya boş yalan falan. Saat. Ya sen nereye?